Bismillahirrahmanirrahim. Bugün pazartesi 25 Mart 15. Ramazan 2024. Kuzey Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesi Cevizcan vilayetinin Sakkızköy Evliya köyünden hayırlı günler ve hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bugün burada Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği arkalı organize edilen <coughs> Sayın Enes Beger, Abdülkadir Özal, Dicle Özal, Malik Özalp adına gönderilen iftar ikramını gerçekleştireceğiz. Allah Azze ve Celle değerli bağışlarımızın bu hayrını kabul ve makbul eylesin. Allah Azze ve Celle bu hayır vesilesiyle değerli bağışlarımızın ailelerini, kendilerini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği başta olmak üzere emeği geçen tüm kardeşlerimize de teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu iftar programımıza bir Kur'an ayetiyle başlıyoruz. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin.